Uyumadım bir türlü.
Ya 3 gündür uyuyayım. Uyuyacak hal mı kaldı?
Bak daha iyisin ha. Geldiğinde pek beterdin.
E burada zehir veren yok tabii.
Ya o nasıl iş be abi? Öyle değilsin ama o senin hanımın. Çocuğun hamile. Yapar mı öyle şey?
Bilmeyeyim ki kardeş. Bir melanet var ki başımızda nicedir. Toz dumandan ne nedir göremeyim.
<laughs> Ya bak, bizim koğuşta bir manyak vardı. Ama böyle sıfır numara psikopat. <laughs> Karısından başlamış, bütün ailesini kesmiş. Ne ettin, niye ettin diye sorduk getirdikleri gün. Ya bu adam bir laf etti. O kahpe dünyaya dedi, insanımı emanet edemedim. Yolladım öbür tarafa, şimdi içim rahat. Hepsinin yeri belli. <laughs> Ya bu senin hanım da o hesap. Belki yerin belli olsun istiyordur. Koyacak kutuya, ooo! Nerededir kim nedir başı arayacağına. <laughs>
Ya Fatma aklı başında insandır. Tamam kıskani falan ama o kadar uzun boylu değil. Yani o İkbal bir şey yapıyor desem ama zor ne? Tanımam etmem. Kendi halinde gariban bir insan. Elimize bakıyor. Niye kötülük yapmak istesin? Öf. Ya sanki derdim bana yetmiyor. Zaten 5 kuruşsuz kalmışım.
Ya düşünme abi. Bak, kendini böyle zamanlarda salacağım boşluğa. Hani böyle ayda insanlar yüzüyor ya, yer çekimi falan yok. Derdin boyunu açtı mı böyle bırakacaksın kendini. Yer çekimini yok edeceksin kafanda.
<laughs> Aya bir bilet satan olsa ilk ben alırım ha.
<laughs>
<laughs>
Hadi ben yattım abi. Bak düşün düşün boktur işin.
Bak hele. Bir de o bozana taktım ben ha.
Ne bakımdan abi?
Bakışları bakışları el onun. Bir iş var onda. Atın bağa kalırsa onu.
Aman bayılı bizim kızlar ona ha. Bir bozandır gidi. Ya bağ kalırsa bir saat tutmam ha.
Ağırlığını koy. Koy ağırlığını. Barındırma onu. Ya bir sakat çıkar öyle tiplerden. Senden korkar.
Benden? <laughs> O korkacak. Sen bu ne yaptı bilmiyorsun tabii. Böyle çıt diye bıçakla gömleğini boydan boya aldı Duran'ın.
Nasıl lan?
<laughs>
Recep. Orada dur.
Ne yapıyorsun burada bu saatte? Bir şey mi oldu evde?
Meryem gitti.
Neden gitti?
Onu sevdiğim için
Arabaya bin.
Meryem'le konuşacağım.
Tamam tamam. Beraber gideriz. Bin arabaya.
Beni bu sefer bırakamayacak.
Başka ne zaman bıraktı?
Suriye'ye gitti.
Gelecekmiş Suriye'den. Ben konuştum. Hadi gel arabaya. Daha iyisi Recep. Daha iyisi biz gidelim Suriye'ye ha? He oğlum. İster misin? Ha?
Kalksana kardeşim, kalksana.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun burada be kardeşim? Evin yerin yok mudur? Polis görürse seni götürür, kalk.
Tamam abi.
Allah! Ay yıktın evi sabah sabah Macit Baba.
Ezo gel gel gel.
Ne oluyor?
Ya kız anlat ne olmuş? Bir saattir kalkmanızı bekleyeyim.
Ha ondan devirip durayım her şeyi. Dur geleyim ben bir tuvalete gideyim.
Ben de sana bir çay koyayım.
Merhaba. Ne oldu, beni istemişsiniz?
Kusura bakma seni de böyle pazar pazar. Birkaç saat önce getirdim, yine vurdular. Hiç iyi değil. Deli gibi bir şey oldu. Abuk subuk ipe sapa gelmez laflar ediyor. Ben de seninle bir konuşayım istedim.
Gelin odamda konuşalım.
Hı.
Recep de işte sözünü tutmamış. Meğer gözü varmış kızda. Bu da kaçmış.
Yağmurdan kaçarken doluya yakalanmış salak kız desene.
Dolu ne ki? Taş ya kafasına taş.
Gelir alır şimdi bu Recep ne yapacak? Gelirse vermemek olmaz. Madem nikahlı karısı.
Ya Macit Baba nikah ne ki? Bu adam kıza söz vermemiş mi ben sana ilişmeyeceğim diye? Bu kız bu lafa güvenip takılmamış mı peşine? Kendi edemedikçen zorlu olur mu?
Yani nikah olsa bile he diyecek öyle mi?
Öyle. Kanunda bilen var.
Artık idareyi iyice ele aldı bu kadın milleti. Her alt bundan çıkıyor zaten. Gel hanım gel.
Ne oluyor pazar pazar hiç susmadınız be?
Seninki Meryem'in davasını meraktan uyuyamamış.
Ne olacak bu kızın durumu? Ne yapacak? İstemem ben burada.
Bilmeyeyim. O zaman sığınma evine götürmeli bir müddet. Ne Recep rahat kor ne Bilal.
Kaldır götür. İstemeyeyim ben bela başıma.
Ha, yetmiyor değil mi sanki benimki?
Seninkiler bitti gitti. Bak boşanma iş çıkınca tamam. Ses sedası kesildi Ömer'in. Sen bunu yok et bir an evvel buradan. Kalksın, ölene kadar onun keyfini bekleyecek değilim.